Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Shiba Inu Coin'den bahsedeceğiz yeniden. Zaten artık alışmanız lazım. Klasik YouTube kanalımda sürekli Shiba Inu Coin videoları çekiyorum. Fakat ondan sonra önceki bir videomda Bone Token hakkında bir video çekmiştim. Yorumlar kısmında istenmişti dostlarım. Çok fazla ilgi görmese de hani ileride Bone Token popüler olursa vesaire Bone Token nasıl alınır? İşte Shiba Swap ile alakalı veya Shiba Inu Coin ile alakalı. Yani o tarz bir video çektim. Bone Token'i merak eden dostlarım varsa videoyu izleyebilir. Zaten 4 dakikalık bir video arkadaşlar. İster 2x alın, isterseniz hani izleyin. Sizi bilirsiniz. Ben bu video kanalda kalacak. Her neyse. Şimdi dostlar bugün sizlerle birlikte Shiba Inu Coin Metaverse'ün son durumunu ve Shiba Inu Coin'in Elon Musk'la bir alakası var mı? İşte bunu inceleyeceğiz dostlar. Daha öncesinde bir video çekmiştim ben bu konu hakkında. Shiba Inu Coin ile Elon Musk alakası hakkında. Şöyle söyleyeyim. Yaklaşık olarak arkadaşlar 3 gün önce bir video çekmiştim. Fakat o videoya dostlarım çok fazla ilgi gelmediği için bu videoyu yenilemek istiyorum. Çünkü ben bu videonun izlenmesini istiyorum ki sizlere birkaç soru ileteceğim arkadaşlar video içerisinde. Acaba böyle bir şey gerçek mi yoksa öylesine mi yapılmış tarzında birkaç soru iletmek istiyorum. Her neyse fazla uzatmadan videomuza geçelim dostlarım. Ama geçmeden önce bir abone olup bir de like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir de dostlarım aklınızda bir yorum varsa işte bence bu haber yalan veya işte bu haber bence gerçekleşmez tarzında veya evet gerçekleşebilir işte çünkü şöyle şöyle diye yorumlar bekliyorum dostlarım sizden açıkçası. Bu videomuz diğer videolara nazaran birazcık uzun olabilir, yani ortalama 8 ile 10 dakika arası olabilir. Çünkü kendi yorumlarımı da katarak bu videoyu çekmek istiyorum. Her neyse şimdi arkadaşlar ilk olarak başlayalım videomuza. Bu arada haberleri nereden alıyorum? Hani bu tweet'e veya bu habere yalan diyen dostlarım için hani şöyle söyleyeyim. Bence diyorum. Diğer YouTuber arkadaşlarımı da birkaç kere gözetliyorum. Hani ben video çekmeden önce ilk olarak YouTube'a giriyorum mesela Shiba Coin yazıyorum. Diğer arkadaşlarım ne yapmışsın, hani hangi haberler varmış bugün piyasada tarzında bir göz teması kuruyorum diğer videolarla. İzliyorum, hani bakıyorum ki genel manada Watcher.guru sitesinden kaynak alıyorlar. Yani bu site kaynaklar oluyor dostlarım ve bu siteye güvendiklerini bildiriyorlar. Zaten bu sitede sanırım bildiğim kadarıyla kripto paralar hakkında en büyük, yani en popüler haber şirketlerinden bir tanesi, haber sitelerinden bir tanesi, öyle söyleyeyim. O yüzden hani kaynağım da watchernews.com veya watcher.guru news, işte Shiba Inu kategorisi. Yani burada diğer coinler hakkında da haberler var. Kaynağımı bildirdikten sonra haberimize geçelim. Dostlarım ilk olarak Shiba Inu Coin Metaverse haberinden başlayalım. Sonra Elon Musk ve işte Vitalik Buterin tarzında bir haberimiz var. Onu da sizlere ileteceğim. Shiba Inu Coin Centric Metaverse yakında. Yani Centric Metaverse de şu.
Shiba ile ödeme seçeneği olacak. Bildiğiniz gibi şu anda Metaverse arazisinde, Shiba Inu Coin Metaverse arazisinde dostlarım, Bono token ve Lesh token var bildiğim kadarıyla, daha Shiba Inu Coin'i aktif edilmedi ve sanırım Ethereum'da kabul ediliyor. Bitcoin var mı tam bilmiyorum, net bilmiyorum onu ama Ethereum'da ve Bitcoin'de sanırsam kabul ediliyor dostlarım. Şimdi yakında da yani yakında dediğim şöyle söyleyeyim, kesinlikle kabul edilecek ama hangi günde çıkacak belli değil, yakın gün diyorlar. Yani bu işte 2 günde olabilir, bir günde olabilir, belki bir haftada olabilir. Yani bir haftada uzun süre sürmeyeceği kesin. Kaç gün sürer bilmiyorum ama bir haftanın üzerine çıkmayacak. Artık arkadaşlar Shiba Coin Metaverse arazisinde alım yapmak isteyen dostlarım, ellerinde Shiba Inu Coin varsa ve bu Shiba Inu Coin'leri ben satmak istiyorum demek yerine gidip Shiba Inu Coin'in, yani şu gösterelim hatta belki elinizde vardır, hani ben Shiba'larımı satmak istiyorum. Ya bir yandan satmak istiyorum ama bir yandan istemiyorum çünkü artık bıktım tarzı diyorsanız arkadaşlar, onun yerine shiba.io to Metaverse sitesine giderek burada sayfayı gerekirse Türkçe'ye çevirebilirsiniz şuradan. Buradan Türkçe'ye çevirerek arkadaşlar şuradan, pardon şunu kapatalım. Connect Wallet der demez, yani wallet adresinizi, cüzdan adresinizi buraya QR kod okutarak bağlatarak dostlarım o cüzdan adresine Shiba'larınızı atarak buradan artık sayfaya dahil olarak, yani aşağı doğru okuyabilirsiniz ne yapılır nasıl yapılır. Sayfasına dahil olarak arkadaşlar buradan Shiba Inu Coin Metaverse'lerini çevirebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, Shiba Inu Coin'leriniz ile Metaverse arazisi alabilir. Belki gelecekte Metaverse'ler tutarsa, yani bundan 2 ila 5 yıl süreç içerisinde bu Metaverse'leri daha göz önünde bulundurulması bekleniyor. Yani bu arazi çılgınlığı arkadaşlar devam eder ve ileride gerçekten tutulursa buradan büyük bir kar elde edebilirsiniz. Tabii ki size kalmış. Ben bunu diyorum ki Metaverse arazisi almak istiyorsanız 2 yıl ila 5 yıl süreç beklemeniz gerekmekte. Belki de bir anda bakarsınız çok güzel bir alandan arazi satın alırsınız, hani Shiba'larınızı harcayarak oradan güzel bir kar elde edebilirsiniz. Tabii 2 ila 5 yıl süreç içerisinde Shiba Inu Coin durumu ne olur bilemeyiz. Hani belki 1 sent olur, belki 1 Türk lirası olur. Onu bilemeyiz ama arkadaşlar risk tamamen size kalmış. Ben sadece şunu diyorum. Ben Shiba tutmak istemiyorum. Ben bir Metaverse arazisi almak isteyen dostlarım varsa elindeki Shiba Inu coinleri kullanarak arazi alabilirler. Ama elindeki Shiba'ları unutacaklar. Onu da bildireyim. Her neyse. Evet, ilk haberimiz buydu dostlar. Bakın burada paylaşılmış zaten Ship to Metaverse sayfası paylaşmış arkadaşlar. Bu Metaverse'ün orijinal sayfası. Yani Shiba Inu Coin için kullanılan Metaverse sayfası. Gördüğünüz gibi hani bu videoyu açabilirim ama şimdi belki de telif melif yeriz diye açmayacağım dostlar. Kanala bildiğiniz gibi telifler sıkıntıya uğratabiliyor. Evet, burada diyor ki, buraları az bir şey okuyabilirsek, Shiba Inu Coin ağı büyük bir tepkiye maruz kaldı. Bunun nedeni ise ağın Dash ile arazi alımlarına izin verme kararıydı. Bu büyük bir tepki elde edilmiş arkadaşlar. Lesh Coin ile alım almak, yani Shiba Inu Coin Metaverse arazisine alım almak, yani alım yapmak istemiyorlar. Shiba Inu Coin olmasını istiyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi Shiba'nın minimal kullanımının olduğu konusunda şaşkına dönüldü. Yani şaşkına dönülmüş arkadaşlar. Metaverse arazisi minimal olduğu için. Daha sonra bir dizi eleştiri ağ kullanıcılarının yakında Shiba ile ödeme yapabileceklerini doğruladı. Yani arkadaşlar Shib Army ordusu büyük bir eleştiriye maruz bırakmış Shiba Metaverse'ü ve artık o eleştirilerden dolayı şöyle bir karar çıkmış ortaya. Kısacası özet geçeyim ben bu haberi sizlere. Artık Shiba Inu Coin'de arazi satışları dediğim gibi Shiba Inu Coin ile olacak. Her neyse çok fazla uzatmayalım dostlarım. Yani bence gereğinden fazla uzattım bu haberi, kusura bakmayın. Geçelim. Evet, asıl haberimiz burada. Yani asıl videonun başlığı neredeyse Elon Musk ve Vitalik Buterin Shiba Inu'nun kurucuları mı? Eski silinmiş bir tweet bağlantısı gösteriyor tarzı bir başlık. Burada eskiden silinmiş bir tweet varmış arkadaşlar. Ben size bu haberi kısaca özetleyeceğim. Elon Musk gidiyor Ethereum adlı bir tweet atıyor. Sonra arkadaşlar Vitalik Buterin de ona karşılık vererek sen diyor come to diyor. Yani sen diyor gel diyor Devcoin neresi bilmiyorum ama Devcoin'in oraya gel diyor. October hangi gündü bilmiyorum ama arkadaşlar işte sen diyor Devcoin'e gel diyor. Hani bir tarih veriyor işte sen diyor şu tarihte Devcoin'in oraya gel diyor. Elon Musk da ona karşılık olarak anında yanıt veriyor. Hani bakalım what, ne yapacağız? Ethereum'un gelişimi için bir şey mi yapacağız tarzında bir soru soruyor dostlarım. Kendi İngilizcem yettiği kadar sizlere çevirmeye çalıştım. Yani kısacası şöyle bir tweet var. Elon Musk Ethereum adlı bir tweet yazıyor ve bu tweet sayesinde arkadaşlar Ethereum bir ivme kazanıyor. Yani yükselişe geçiyor. Bildiğiniz gibi bir ara Elon Musk'ın tweetleri çok popülerdi. Bir gün Elon Musk gidiyordu Dogecoin yazıyordu. Bir gün gidiyordu işte Ethereum yazıyordu. Bu coinler birazcık pumplanıyordu. Hani yükselişe geçiyordu. Bu tweet'e de Vitalik Buterin yanıtı olmuş. Hani gel demiş, konuşalım demiş. Buradan da bir haber, hani buradan da altta daha fazla konuşmalar var. Bakın altta daha devamlı konuşmalar var ama konuşmalar silinmiş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Bakın burada diyor ki dikkat edilmesi gereken nokta Vitalik Buterin Elon Musk'ın Ethereum tweet'in altına verdiği cevapları silmiş olması. Yani bu cevaplar silinmiş arkadaşlar. Gel dediği cevap silinmiş. Yani sadece tweet bu böyle kalmış arkadaşlar. Altındaki cevaplar tamamıyla silinmiş. Yani Shiba Inu Coin bildiğiniz gibi Ethereum alt tabanlı bir coin. Ethereum'u popüler etmek, Ethereum'u geliştirmek için Shiba Inu Coin ortaya çıkmış olabilir tarzında bir söylemler var dostlarım. Onu da sizlere bildireyim. Hani sizce durum gerçek midir? Gerçekten Elon Musk ve Vitalik Buterin bir olup Shiba Coin'i kendileri kurup sonra Satoshi'ye mi vermişlerdir? Hani Satoshi al sen kurdun de bu coin'i tarzında mı ortaya çıkılmıştır? Yoksa arkadaşlar tamamıyla bu haberle bir ilgisi yok. Tamamıyla coin Satoshi'nindir mi? Hani sizlere bu soruyu iletmek istiyorum. Sizce Elon Musk ve Vitalik Buterin'in bu konuda bir parmağı var mı? Benim görüşümce olabilir dostlarım. Çünkü öyle bir coin çıkaralım ki hem Shiba Inu, yani hem Ethereum'a katkısı olsun, hani Ethereum ağından olsun, hem de Ethereum olsun, hani kısacası içerisinde Ethereum'dan bulunsun. O coin popüler olsun ve o coin'in içerisinde de Ethereum'u koyalım tarzında bir şey çıkmış olabilir. Mesela şöyle olabilir. Shiba Inu coin ilk çıktığı zaman bilerek yüksek alım yaptırılıp sonra içerisinde yatırımcı dahil olunca satış vermişler olabilir dostlarım. Şu anda bildiğiniz gibi en popüler coinler sıralamasında Shiba Inu coin üst sıralarda bulunuyor. Yani böyle bir şey olabilir dostlar. Net olur demiyorum ama olabilir. Her neyse, farklı bir YouTube videosunda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize şimdiden çok iyi bakın diyeyim. Kendinize hani çok iyi bakın ve abone olup like atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten düşüncelerinizi çok ama çok merak ediyorum. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.